Dünyanın ekonomisinden iyi akşamlar diliyoruz. Bugüne baktığımızda sakin bir gün bizi bekledi ve nitekim de durgun bir piyasa vardı. Ve ekonominin geneline baktığımızda da ciddi bazı haberler olmasına karşın yine de sakinliğini korudu diyebiliriz. Bugün değerli bir konuğumuz var. Kapital Menkul'den vadeli işlemler uzmanı ÜZEYİR DOĞAN bizlerle birlikte. Kendisiyle tartışacağız hem dünya ekonomisini hem Avrupa ekonomisini ama ondan önce borsalarda oluşan rakamlarla başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri ile başlayacağız. New York borsası yükselişte, özellikle 19 Aralık'a kadar kaynak bulunacağına dair iyimser bir beklenti oluştu. Almanya DAX 5728, İngiltere'de 5421 seviyesinde, sabah saatlerinden iki endeksi 8401 seviyesinden işlemlerini tamamladı ve bu hafta kapanışını 8400 seviyesinden yaptı. İstanbul Menkul Kıymetler Borsası haftayı satıcılı kapattı. %0.4'lük bir kayıpla gün içerisinde hafif alıcılıydı. 51.665 seviyesinde kapanış gerçekleştirdi. Dolar 1.87 ile 1.80 bandındaydı ancak 1.88-12 seviyesinde görmekteyiz. Avro 2.45-21 ve faizler de %10.29 seviyesinde. Hemen ekonomideki önemli başlıklarla devam edelim. Bugüne damgasını vuran aslında İngiltere ve Fransa'nın birbirleriyle kapışması oldu diyebiliriz. İngiltere ve Fransa not için birbirine girdi. Fransa Merkez Bankası Başkanı İngiltere'nin kredi notunun düşürülmesiyle ilgili açıklamalar İngiltere tarafından sert tepkiyle karşılandı. İngiliz medyası açıklamaları çirkin ve cahilce olarak nitelendirdi. Açıklama şu yöndeydi: Fransa'nın notu düşürülecekse İngiltere'nin de düşürülsün denilmişti. Bu arada İngiltere'ye Fransız resti de geldi. Maliye Bakanı, Fransa Maliye Bakanı'nın açıklaması var. Ekonomik koşullarda İngiliz olmaktansa Fransız olmayı yeğlerim dedi bu arada. Ve Cameron 2012 başlarında yapılacak <clears throat> Avrupa Birliği zirvesine katılacak açıklaması vardı bugün. Avrupa Birliği Sözleşmesi görüşmelerinin İngiltere'de gözlemci statüsü önerildi haberi vardı ve IMF Lagarde'ın açıklaması çok tartışılmaya açık görünüyor. Dünya ekonomisi 1930 sonrasına benzer bir dönem yaşayacak açıklamasını yaptı. Fransa Ulusal İstatistik Ofisi ise Fransa'nın artık sığ ve kısa bir resesyona girdiğini açıkladı. 2012 senesi içerisinde daralma beklentisi var Fransa'da. Standard & Poor's bu arada dev bankalar kredi notu darbesi de geldi. Kredi derecelendirme kuruluşu Fitch'ten dünyanın en büyük bankalarından 6'sına kredi notu düşürüldü. Standard & Poor's ise İspanyol 10 İspanyol Bankası'nın notunu düşürdü. Ve bu arada Draghi'nin açıklamaları vardı, Avrupa Merkez Bankası Başkanı. Avro bölgesi doğru yolda diyor kararlarında. Ve İtalya'da hükümete tasarruf paketinde güven oyu çıktı. Güven oyunu aldı bugün.
Avrupa Birliği, IMF ve Avrupa Merkez Bankası denetçileri Troika Yunanistan'daydı. Reformlar konusunda gecikiliyor açıklaması vardı bugün. Avrupa Birliği ve IMF ile Macaristan arasında görüşmeler kesildi. Dün açıklamıştık, 2 gün önce açıklamıştık. Görüşmeler devam ediyor, kredi serbest bırakılacak diye, ancak görüşmeler kesildi. Bu arada Avrupa Merkez Bankası'ndan bir açıklama daha var. Tahvil alımı için avro basmak ekonomik olarak mantıklı değil. Bu tartışmaları çok yaşayacağız gibi görünüyor. Avro basılıp basılmayacağı herhalde 2012 senesinde belli olacak gibi duruyor. Bu arada Atina'da yayınlanan Eleftheros Typos gazetesinden bir araştırma şirketine yaptırdığı bir araştırmada toplumsal patlama beklentisi var mı olduğu belirtilmiş. 10 kişiden 8'i önümüzdeki aylarda bir toplumsal patlamanın kaçınılmaz olduğunu açıklamış. Fransa Renault şoku geldi. Renault'un hissedarları şirketin 1945 yılında zorla millileştirmesinden doğan kaybın telafisi için mahkemeye dava açtı. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri Sermaye Piyasası Kurulu Freddie Mac'in eski CEO'su Siron için suç duyurusunda bulundu. Herhalde önümüzdeki hafta önemli olacak bu gelişme. Amerikan Kongresi 662 milyar dolarlık savunma tasarısını onayladı ve Barack Obama'nın imzasına sunuldu. Dünya Ticaret Örgütü Bakanlar Kurulu Rusya'nın Dünya Ticaret Örgütü üyeliğini kabul etti. 153. üye oldu Rusya. Ve Davutoğlu'ndan Fransız firmalarına uyarı geldi. Davutoğlu 1915 olayları ile ilgili Ermeni iddialarının reddedilmesini suç sayan yasanın kabul edilmesinin ilişkilerdeki olumlu atmosfere zarar vereceğini söyledi ve ekonomik krizin sürdüğü bu dönemde böyle bir tasarının gündeme gelmesinin talihsiz olduğunu da aktardı. Ve Türkiye ile Nijerya arasında vize muafiyeti anlaşması imzalandı. Bir haberde Almanya'nın Bremen eyaletinde Bremen Eyalet Meclisi Türkleri vizeyi kaldırdı haberi vardı. Ve Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan müzakereler tamamlandı diyor. Türk tırlarının Ro-Ro taşımacılığıyla Mısır üzerinden Körfez ülkelerinin geçişinin sağlanması için müzakereler tamamlanmış. Ve Financial Times Türkiye bir Asya kaplanından çok bir Anadolu kedisi açıklaması yaptı. Türkiye belki bir Asya kaplanından çok Anadolu kedisi olabilir ancak ekonomisi kesinlikle ısırıyor sözlerini kullandı Financial Times gazetesi. Haber başlıkları bu şekildeydi. Bakalım uluslararası basında manşetler nasıl?
Almanya'da Die Welt gazetesi Avro bölgesine yönelik desteği sorguladığı haberinde IMF desteği giderek şüpheye düşüyor. Rusya Avro'yu desteklemek isterken Amerika Birleşik Devletleri ve gelişmekte olan ülkelerin desteği kuşkulu diyor. İtalya'da Corriere della Sera gazetesi hükümetin krizle mücadele paketinin seyri engeller arasında devam ediyor diyor ve Kuzey Ligi Temsilciler Meclisi'nde de protesto ve hakaretlerini yineledi ifadelerini kullanıyor. Fransa'da Le Monde gazetesi Avro piyasalar Avrupa Birliği'nin vaatlerine inanmıyor. Yeni anlaşma projesi üzerindeki belirsizlikler artıyor diyor.
Yine Fransa'da Le Figaro ülkede resesyon riskine dikkat çekiyor ve Fransa ekonomisi gerilemenin eşiğinde. Fransa Ulusal İstatistik Enstitüsü'nün son tahminlerine göre gerilemenin 2012 baharına kadar sürmesi bekleniyor diyor. Yunanistan'da Kathimerini gazetesi hükümet kabinesinde değişiklik senaryoları gündemde başlığını kullanıyor. Japonya'da Mainichi Shimbun gazetesi varlık vergisinde artış ihtimalini hükümetin vergi sistemi inceleme komisyonu tüketim vergisiyle birlikte varlık vergisinin de yükseltilmesini değerlendirmeye başladığı haberiyle veriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde The Washington Post gazetesi kongrenin harcamalar konusunda anlaşmaya vardığını ilk sayfasından duyuruyor ve kongre harcamalara ilişkin tasarıda anlaşma sağladı başlığını kullanıyor.
Evet, Avrupa Birliği Rusya zirvesi dün başlamıştı. 2 gün sürecek zirve. Bu arada açıklamalar var Avrupa Birliği Liderler Zirvesi ile ilgili. Biz hemen Brüksel'e dönelim. Serdar Yeşilyurt karşımızda. İyi akşamlar. Serdar Yeşilyurt, beni duyabiliyor musunuz? Zannediyorum beni duyamıyor. Biz hemen konuğumuza merhaba diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Piyasalara baktığımızda 2011'in son çeyreğinde son günlerini yaşarken sakinlik sanki göze çarpıyor. Gerçi Avrupa piyasalarında da yine bir sakinlik var gibi. Burada göze çarpan iki unsur var. Önce onunla başlamak istiyorum. Bir, altın ciddi oranda değer kaybetti ve 1590'larda. Gerçi bugün biraz toparlanıyor. Ve dolar da 1.88 seviyesinde. Çok merak ediliyor tabii dünyada hem altının hem doların akıbeti. Neler aktaracaksınız bizlere?
Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Bugün yaşanan bir durgunluk daha sonraki gelecek hareketlerin de aslında bir belirtisi. Fırtına öncesi sessizlik diyebiliriz buna. Avrupa Birliği tarafına baktığımızda biliyorsunuz geçtiğimiz hafta sonunda Cuma günü Avrupa Birliği Liderler Zirvesi toplandı ve sonuçlar açıklandı. Açıklanan sonuçlar açıkçası piyasaları tam anlamıyla tatmin edemedi. Neden edemedi? Piyasalar kısa vadeli çözüm bekliyorlardı. Baktığımızda kısa vade, orta vade ve uzun vade beklentiler var. Piyasalar miyobik dediğimiz daha çok kısa vadeye bakan yaklaşımı seçiyorlar ve bu çözüm olarak da ciddi bir likidite artışı bekleniyordu. Avrupa Merkez Bankası'ndan belki 1 trilyon euroyu bulabilecek bir adım atılması ve ciddi miktarda tahvil alım programı bekleniyordu.
2012'de olabilir mi acaba? Avrupa Merkez Bankası avro basabilir mi? Çünkü bazı ekonomistler likidite bolluğu yaşanacağını söylüyor 2012 senesi içerisinde, hatta enflasyondan korkuluyor deniyordu ama.
Açıkçası şunu söylemek lazım. Geçmiş tecrübelerimiz bize en azından şunu gösterdi. Piyasalar bir beklenti oluşturursa bu beklentiyi bir şekilde alıyorlar. Daha önce bunu Amerika'da gördük. TARP planının açıklanması ve daha sonraki parasal genişleme planlarında. Bu beklenti oluştuktan sonra piyasalar bunu alabilmek için elinden gelen baskıyı oluşturuyorlar. Ve şu anda bugün de o baskının, bu hafta daha doğrusu o baskının ilk aşamalarını yaşadık. Piyasalar aba altından sopa göstermeye başladı. Eğer bunun karşılığını alamazlarsa bu sopa aba altından çıkıp birilerinin canını acıtmaya başlayacak ve o durumda Avrupa Birliği'nde Avrupa Merkez Bankası'nın ya da Fed'in Amerika'da bir parasal genişlemenin yolunu açması beklenecek. Açıkçası bizim beklentimiz de Bu 2012'nin ilk çeyreği ya da ikinci çeyreği kısmında merkez bankalarının bu likiditeyi vermek zorunda kalacağı yönünde. Ve piyasalara baktığımızda da piyasalar bu likiditeyi görmeden ciddi anlamda bir toparlanma yaşayamayacak. Onun için biz 2011'in bu son günlerini artık piyasalar için bitmiş olarak görüyoruz. Yani burada bir %3'lük, %5'lik çıkışlar olabilir ama kalıcı bir toparlanma ihtimali şu an için bizim senaryolarımızda yok.
Nitelendiriyorsunuz, evet. Zayıf. Altın?
Altın baktığımızda bu likidite sıkışıklığı yaşanmaya başladı. Avrupa Birliği'nden, Avrupa Merkez Bankası'ndan ciddi bir likidite beklentisi var demiştik. Bu beklenti altının da yukarı yönlü hareketini destekliyordu. Fakat bu likiditenin gelmemesiyle birlikte başta bankalar ve mali kurumlar olmak üzere likidite ihtiyacı olan kurumların bu likiditeyi karşılama yolunu seçtiğini gördük. Burada da kaldıraçlı piyasalar ki bu türev ürünler özellikle altın ve diğer emtialar bu durumlarda ilk satılan ürünler oluyor. Kaldıraç azaltma işlemi diyoruz biz buna. İlk tercih edilen kaldıracı yüksek ürünlerden çıkış yapılması. Altın burada ilk sıralarda oldu. Diğer emtialarda da benzer şekilde satışlar vardı. Bunun ardından hisse senetleri bir miktar satış gördü. Ve bu şekilde bu kurumların likidite ihtiyaçlarını bu şekilde karşılama yoluna gittiğini görüyoruz. Ama altın değer olarak önümüzdeki yıllarda üstüne koyabilecek potansiyele sahip. Baktığımızda 1750 dolardan bu hafta itibariyle en düşük 1560 dolar civarını gördü ve şu an 1600 dolar civarında. Baktığımız zaman tamamen parasal genişleme ile ilişkili altının önümüzdeki seyri. Önümüzdeki yıl merkez bankaları parasal genişleme sürecini tekrarlayacak olursa altın fiyatlarına tekrar ciddi bir artış olacak. Ki biz merkez bankalarının mutlaka parasal genişleme yapmak zorunda kalacağını düşünüyoruz. Bu da altının uzun vadede bir 6 ay ya da 1 yıl vadede şu anki rakamların çok çok daha üzerinde olacağını işaret ediyor. Bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Kriz başlamadan önce Amerika Merkez Bankası Fed'in bilanço büyüklüğü yaklaşık 800 milyar dolardı ve altın o dönemlerde 350-400 dolar civarındaydı. Şu an Amerika Merkez Bankası'nın bilanço büyüklüğü yaklaşık 3 trilyon dolara çıktı. Altın fiyatları da buna paralel olarak yaklaşık 4 kat artarak 1600-1700 dolar civarına geldi. Bu rakamlar şu anki likiditeyi karşılıyor. Ama Avrupa Merkez Bankası'nın gerek ESF gerek ESM buraya bir miktar kaynak aktarıldı. Yaklaşık 600 milyar dolarlık bir kaynak konuşuyor IMF ile birlikte. Bu kaynaklar piyasaya çıktığında ve yeni likidite enjeksiyonları geldiğinde altın fiyatları önümüzdeki dönemde daha önceki zirvesi olan 1900'ün üzerinde tekrar test edecektir diye tahmin ediyoruz.
Yükselişine. Az sonra bir emtia fiyatlarını da soracağım size ama ondan önce bir Brüksel'e dönelim, bağlantımızı gerçekleştirelim. Serdar Yeşilyurt karşımızda. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeliha Saraç.
Evet, İngiltere, Fransa birbirine girdi not konusunda. Bunun da çok tepki de gördü İngiltere basında özellikle. Neler aktaracaksın Avrupa Birliği Liderler Zirvesi ve Avrupa Birliği Rusya Zirvesi ile ilgili?
Evet, yani bu kavganın daha uzun süre süreceğini söyleyebiliriz. Zira 26 ülkenin onayladığı bir yasa İngiltere'nin onaylamaması uzun süredir İngiltere'nin AB üyeliğiyle alakalı buradaki şüpheleri arttırdı. İngiltere hakikaten AB'nin içinde mi dışında mı? Bu sorgulanır bir durumdaydı. Hatta pek çok analist burada İngiltere Türkiye'den bile uzak AB'ye dediler. Aynı şekilde İngiltere hükümetinin de böyle bir anlaşmada sanki suçluymuş, kenara itilmiş ya da anlaşmayı bloke eden bir ülkeymiş gibi dünya kamuoyuna sunulmasına çok ciddi rahatsızlık duyduğunu biliyoruz. Dolayısıyla özellikle Sarkozy'nin hemen toplantı çıkışında yaptığı açıklamalara karşı İngiliz hükümeti mutlaka bir cevap vereceği bekleniyordu. Ancak bu cevap enteresan bir şekilde Merkez Bankası'ndan geldi. Merkez Bankası İngiltere'nin kredi notunu tartışmaya açtı ki aslında kredi notu tartışmada olan Fransa biliyorsunuz uzun süredir. Hafta içerisinde Sarkozy Fransa'nın kredi notunun düşürülmesinin üzerinden gelinemeyecek sonuçlar ortaya koyacağını söylemişti ki bu bir hakikate işaret ediyor. Eğer Fransa'nın kredi notu düşürülecek olursa bu Fransa'daki bankacılık krizini zaten biliyorsunuz bankaları ciddi bir şekilde kredi notu düşüşü yaşamışlardı. Faiz artışları gözleniyordu. Kaldırılamayacak bir noktaya götürebilir. İngiltere'yi biraz ateşin içine çekerek biraz siyasi tartışmayı gündeme getirmeye çalışıyor Fransa'dan anladığım kadarıyla ama Ocak ayının sonunda yapılacak zirveye kadar, yani yapılan anlaşmanın temellerinin konuşulacağı zirveye kadar bu tip atışmaları çok sayıda göreceğimizi düşünüyorum ben.
Evet. Evet. Evet.
Hatta bu ayrım, İngiltere ve Fransa arasındaki ayrım İngiltere-AB arasında bir ayrıma dönüşüp İngiltere'nin daha da rigid bir şekilde İngiltere toplumunun da desteğiyle AB'yi sürekli eleştiri bir noktaya kayabileceğinden endişeler yüksek.
Evet.
Bunu izlemenin en kolay yolu da özellikle Cameron'ın İngiltere'de yeni yıldan hemen önce yapacağı iki büyük konuşma olacak.
Evet.
Burada çünkü şu ana kadar İngiltere'nin pozisyonunu milli çıkarlarla izah eden Cameron'ın belki önümüzdeki dönemde AB'nin ortaya koyduğu planı ve yeni sistemi eleştirmesi de bekleniyor. Böyle olacak olursa kavganın daha büyüyeceğini öngörebiliriz Zeliha Saraç.
Evet. Çok